Korku dolu otoban hikayesi, ters ayaklı şoför. Merhabalar Kara Dede. Bu hikayeyi sana yazıyorum. Umarım okursun. Akşam olmuştu ve eve dönmem gerekiyordu. Son otobüsün gelmesine daha çok vardı. Burası üniversite öğrencilerinin sık sık otostop yaptığı bir yerdi. Yanımda erkek arkadaşım varken defalarca otostop ile eve geçmiştik. Biraz bekledikten sonra yavaş giden bir araç bana durdu. Gitmek istediğim yeri söyledim. Başını salladı, ben de içeri girdim. Arabanın içinde hava biraz gergindi. Kulaklığımı taktım, müzik dinlerken bir endişe hissettim. Kulaklığı çıkardım ve neden bu kadar yavaş gidiyoruz diye sordum. Kendimi biraz ürkmüş hissettim. Otostop çeken başkasını görmüş olamazdı. Önümüz alabildiğince boştu. Kara Dede gerçekten o an tek düşündüğüm arabadan inmekti. Kalbim hızla atıyordu. Korkuyla telefonu elime aldım. Kara Dede bu sadece filmlerde olur zannediyordum. Ama bu uğursuz zamanda telefonum çekmiyordu. Ben de telefonu kulağıma götürdüm ve erkek arkadaşımla konuşuyor gibi yapmaya başladım. Aracın çok yavaş gitmesi sinirlerimi çok geriyordu. Ardından göz refleksi olarak aracın gazına baktım. Adamın gaza basmasını beklediğim ayak bilekleri tersti. Çığlık atmaya başladım. Aracı durdurdu ve sadece gülümsedi, ben cinnet geçirirken sakince bana bakıyordu. Araç kapısını açamıyordum. Köşeye sinmiştim ve ona bakıyordum. O ise bir defa bile gözünü kırpmadan gülümseyerek bana bakıyordu. Kendimi kontrol etmeye çalıştım. Kendimi sakinleştirmeye çalıştım. Ancak korku içimden çıkmıyordu. Beni hatırladın mı dedi. Hayır dedim. Lütfen bana zarar verme. Ben aynadaki dedi. Ardından kapıyı açtım ve kendimi dışarı attım. Yürümeye başladım, ter içindeydim. Adam hala arabadaydı ve bana bakıyordu. Korkudan artık kontrolümü tamamen kaybetmiştim. Yavaşça geri döndüm ve tekrar arabaya baktım, hala bana bakıyordu. Dışarı çıktı, arkasını dönüktü ama kafası bana bakıyordu. Karanlık yol boyunca korkuyla baktım. Adamın ters ayakları hala gözlerimin önündeydi. Sonunda ışıkların altında durdum. Sakinleşmeye çalıştım ve her şeyi kafamda kurduğuma kendi kendimi ikna etmeye çalışıyordum.
Astım krizi gibi nefes alışverişim bozulmuştu. Dudaklarım titriyordu, nefes alamıyordum. Adamın bakışları aklımdan çıkmıyordu. Daha sonra yoldan geçen genç bir grup beni gördü ve yardımcı oldular. Eve kadar gittim. Bu olayı bu zamana kadar kimseye anlatmamıştım. Kara Dede ister inan, ister inanma her aynaya baktığımda bir gölge hissediyorum. Sanki o hep orada bir yerde. Bana karşı düşmanlık ettiğini de zannetmiyorum. Ama bu his içimi parçalıyor. İzleniyorum.